Astrolog Didem'le her gün yeni bir keşif. Yıldızların dilini çözmek artık çok basit. Burç yorumları, tavsiyeler, hepsi bir arada. Hayatına yön ver, astrolog Didem'le aydınlat.
Selamlar. Hoş geldiniz. Nasılsınız? Keyifler yerinde mi? Her şey yolunda mı? Haftalık burç yorumları videosuna hoş geldiniz. Çok da uzatmadan hemen konuya giriyorum. Şimdi bu haftamızın en önemli konusu Akrep Dolunayı. Akrep Dolunayı videomu da zaten bir önceki paylaştığım gönderide videoda bulabilirsiniz. Orada tüm detaylarını bulabilirsiniz. Onun dışında aslında tüm burçlara özel olarak söylemek istediğim bir diğer önemli konu da Merkür'ün durakta konumu. Biliyorsunuz Merkür bir süredir aslında retro hareketini yapmaktaydı ve artık Merkür'ün retro hareketi bitmek üzere. Ama yirmi dördünde Merkür retro bitmiyor. Hatta yirmi dördü ve yirmi altı Nisan arasında Merkür durağan konumda olacak ve on Mayıs'a kadar da gölgeli günleri devam edecek. Burada tüm burçların aslında en fazla dikkat etmesi gereken konu bu tarihler arasında yirmi dört yirmi altı Nisan tarihleri arasında iletişimde yanlış anlamış, anlamalar, gecikmeler, seyahatlerde problemler gibi sorunlar yaşanabilir. İptaller, işte kaybolan bagajlar gibi sorunlar olabilir. Bunlara ekstra dikkat etmeniz gerekiyor. Önemli belgeler hazırlarken ekstra dikkatli olup tekrar tekrar gözden geçirip e, bir bakmanız çok iyi olur. Hatta yeni bir iş başlatmak, yatırım yapmak, ilk defa bir şey imza atacaksanız bu gibi konulardan da bu iki gün uzak durursanız harika olur. Merkür durağan konumdayken aslında her şeyin yavaş ilerlediğini ve planlarınızın aksadığını fark edebilirsiniz. Bu sadece bu iki günlük süreçte geçerli olacak. Gölgeli günleri de dediğim gibi on Mayıs'a kadar devam edecek. Sonra dilediğiniz gibi rahatça bütün her şeye imza atabilirsiniz. Şimdi Merkür Retro'ya eşlik eden bir de Venüs-Şiron kavuşumuyla aslında haftaya başlıyoruz. Hatta Jüpiter ve Uranüs kavuşumunun etkisiyle de haftaya başlıyoruz. Bu yüzden bu hafta aslında bolca birçoğumuz için işte aşk yaralarını iyileştirme, eski ilişkiler, eski travmalar, eski yaşadığımız sorunlarla yüzleşme gibi sorunlar sıkça karşımıza çıkacak ve kendimizi de burada daha fazla sevmenin, kendimizi daha fazla kabul etmenin yollarını arayacağız. Bu hafta birçoğumuz bu enerjiyi böyle daha yaratıcı olarak kullanabilmek için bunları bilmeniz sizin için iyi olacaktır. Çünkü bunu daha böyle depresif ve kurban moduna girmektense daha kendi potansiyelinizi açığa çıkarmak için kullanabilirsiniz. Şimdi çok da uzatmadan bakalım bu hafta seni neler bekliyor? Sevgili balıklar, yükselen balıklar, bu hafta sizin için bolluk bereket, hani sanki gökten böyle başınıza balıklar yağacak gibi Çünkü hayallerinizi gerçeğe dönüştürmek için gereken güce ve kaynağa sahipsiniz. Bunu fark ettiğiniz bir hafta olacak sizin için. İstediklerinizi, kendinizi içinde bulunduğunuz koşullarda yaratmak istediğiniz her şeyi gerçeğe dönüştürebileceksiniz. Kendinizi yeniden keşfetme, içsel gücünüzü bulma zamanı aslında sizin için. Geçmiş deneyimlerinizden ders çıkararak bu içsel rehberliğinizin sesini dinleyip hayatınızda aslında yepyeni bir bakış açısıyla dönüşerek devam ettiğiniz bir hafta olacak. Maddi anlamda bolluğunuz, bereketiniz gayet yerinde olacak ve aslında bu konularda da şanslı hissettiğiniz bir hafta sizi bekliyor. Belki beklenmedik bir yerden bir para gelebilir ya da bir para kazanabilirsiniz ya da yaptığınız işten kazancınız bu hafta çok daha fazla olabilir. Yatırımlarınızdan güzel getiriler alabilirsiniz. Burada sadece tek dikkat etmeniz gereken şey paranızı daha akıllıca kullanmak ve geleceğe yatırım yaparken biraz daha böyle e, kontrol ederek, e, tekrar tekrar bakarak ne yaptığınıza ilerlemek sizin için çok daha iyi olacak. Aynı zamanda yaratıcı e, tarafınız da çok e, fazlasıyla zirvede olacağı bir hafta olacak. Sanatsal projeler üzerinde çalışmak için mükemmel bir zaman, ilham geldiği bir hafta. Belki yeni fikirler üretebilirsiniz. Kendinizi ifade etmenin farklı yollarını bulabilirsiniz. Belki de ilhamla alakalı konularda çalışıyorsanız burada yaratıcılığınız zirveye çıkabilir. Bu da sizde bu hafta için mutluluk ve tatmin duygusu verecek. E, bu haftanın aslında sizin için diğer önemli konularından biri değerlerinizi ve önceliklerinizi gözden geçireceksiniz ve bunlarla alakalı ben nelere değer veriyorum, benim değerim ne gibi konular üzerinde e, çalışacaksınız. Ne istediğinizi, neyin sizin için önemli olduğunu netleştirmek için mükemmel bir hafta olarak görünüyor. Sevgili balıklar, bu hafta kendinize, yeteneklerinize daha fazla güven duyacaksınız. Bu da aslında sizi daha tatmin e, edici bir hafta yaşamanıza sebep olacak. Sadece burada biraz risk almaktan korkmadan ve hayallerinizin peşine de cesaretle giderek ilerlerseniz çok daha keyifle ilerleyebilirsiniz. Sevgili balıklar. Aslında hepimiz hayatımızı daha iyi şekilde yaşamak için, hedeflerimize daha rahat ulaşmak için bir çaba gösteriyoruz. Bunun bir parçası da hayatımızda belirlediğimiz aslında niyetler ve onlara odaklanmak oluyor. Bu nedenle şimdi hep birlikte bu hafta için bir niyet belirlemeye davet ediyorum size. Belki bu işinizle, kariyerinizle, belki duygularınızla, belki hayatta istediğiniz huzurla alakalı olabilir. Ne olursa olsun bu niyet, bunu belirlerken kalbinizden geçenlere odaklanın ve kalbinizden geçen sesle aslında bu niyeti belirleyin. Böyle gözünüzü kapatın rahatça ve bu haftanın nasıl geçmesine dair bir niyetiniz varsa bu niyeti şu anda belirleyin ve inanıyorum bu niyetler sizin haftanızı daha olumlu ve doyumlu olmasını sağlayacak. Hepinize harika ve şahane bir hafta diliyorum. Kendinize çok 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 iyi bakın. Görüşmek üzere. Sevgiler.